Allah'a emanet, görüşmek ümidiyle.
Sağ ol, iyi akşamlar.
Kardeş, aleykümselam, emeğini aldın gidisen.
Selamünaleyküm. He, ekmeğimizi aldık abi.
Ne var ne yok, iyisen inşallah.
İyi Allah'a şükür. Seni sormalı.
Bugün Allah razı olsun Ramazan'ın 9. günü.
Evet abi, Ramazan güzel geçiyor.
Neler söylemek istersiniz? Evet.
Evet, Ramazan güzel geçiyor. Günler nasıl geçtiğini anlamıyoruz zaten. Kış olduğu için evet.
Değil mi abi? He. Günler kısa zaten.
Eyvallah.
He. Peki.
Zaten uykuya mı ne tutuyor? İşte gece çalıştığımız için <laughs> Ramazan.
He. Olsun yani sonuçta sağ ol baba, siz ne içsiz? Allah kolaylık versin. Sizden de görüşeceğim. Az orada konuşup sohbet edek.
He.
Peki abi, bütün insanların eşit olduğu bir yer var. Neresidir? Tüm insanların eşit olduğu bir yer var.
Eşit olduğu yer Allah katı.
Evet.
Allah katında herkes eşit.
O oraya hemen gitmeden ondan az bu yanda bir yer.
Az bu yanda.
He.
Tamam. <laughs> Yerine hapis.
Kabir.
Ha, kabir.
Kabir, kabir, kabir. Evet.
Doğru he.
Aynen öyle.
Doğru abi.
Peki hemşerilerimize?
Kabire git. Allah'a gitmeden kabir var. Doğru.
Evet tabii. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah vallahi herkesin Ramazan'a bayramına ulaşmasını nasip ederim. Nasip dilerim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hadi, hayırlı Ramazanlar.
Abi sen ne içsen canın yiyeyim.
Hayırlı iftarlar.
Ne var ne yok? Okula gitsen mi? Kaça gitsen?
5'e.
5'e. Ay maşallah. Derslerin nasıl?
İyi.
Oruç tutsan mı? Kimseye demeyeceğim.
Yürü.
Tutsan mı? Bak kulağıma söyle, kimseye demeyeceğim. Hele söyle bay.
Tutuyorum.
Tut birmiş, tut birmiş. <laughs> Ama kimseye demiyorum. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Hadi sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Hayırlı iftarlar.
Sağ ol kardeş, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin.
Elem.
İyisin. Hadi bakalım. Fırına geldik. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Çalışıyorsunuz. Çalışmaya devam. Ekmek satmaya devam. Bugün Ramazan'ın 9. günü. Neler söylemek istersiniz? Sen bir şey söylemeyeceksin. Sen hesap kitap yapırsan. Nereysen?
Başkanım neyse.
Sufatı niye töksen kardeş?
Yok, orucukta.
Orucuk. Biz de orucuk. Ha bak ben gülürüm ne güzel.
Ne sen neysen başkanım?
İyiyim Allah'a şükür, sen ne içsen?
İyi, çok şükür vallahi.
Bugün 9. gün neler söylemek istersiniz?
Abi çok güzel gidiyor.
Güzel gidiyor değil mi?
Çok güzel gidiyor vallahi. Rabbim ağız tadıyla tutmayı nasip etsin. Çok sağlıklı bir şekilde çok güzel gidiyor vallahi.
Amin inşallah. Amin. Allah daha güzel gitmeyi nasip etsin.
Amin, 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 amin.
Sen ne içsen kardeş, ne var?
Ha, konuş sen.
Nasıl gidiyor Ramazan? Sıkıntı yok. İyi bakalım.
Evet abi, hayırlı iftarlar.
Abi hayırlı iftarlar. Nereye içsen böyle bu yana gelin konuşaydık da.
Evet abi.
Eve daha var.
Yeter daha biraz da dinlenelim.
E haydi Allah işinizi rast getirsin.
Ya, yaz geldi daha bize ne olur Ramazan mı işte?
Ağa be. Dur hele konuşak, gitme dur.
Gideceğim işim var.
Dur konuşak da. Suat'ından konuşak, senden de konuşak.
Suat Bey nasılsınız, ne var ne yok?
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar abi. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, ne var, ne iyi misin?
Vallahi ben iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Biz de hamdolsun.
Bugün 9. gün, neler söylemek istersiniz?
Nuroş neyse Nuroş.
Vallahi Ramazan çok güzel geçiyor. Yani havalar serin, günlerin de kısa olması Ramazan iyi geçiyor.
Evet. Evet.
Bütün Müslüman din kardeşlerimizin Ramazanı mübarek olsun. Bu kadar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Ustam ne içsen dinen kurban.
Canın sağlığı, Allah razı olsun.
Sağlığın sıhhatin nasıl abi?
Hamdolsun. <laughs> Torpilli ben yaptım da.
Eymeklerin torpilli mi? <laughs>
<laughs> Tabii, tabii canım ya bir de kötü şey mi alayım ya kötü ya da ekmeğe de.
Sen yaptın mı torpilli ha? Ha. O zaman ekmekleri bölek mi, nasıl eder?
Böyle değiştirelim istersen. Verim sana veya ben yeni alayım.
Yo, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kapıyı aç.
Emine içsen kurban olayım verene.
Kapıyı açsana.
Ya açız da niye kızsan kardeş ya? Güveci aldım peşen geyrem.
Gel buyur.
İftara sizdeyik. Ağabey bugün 9. gün, neler söylemek istersiniz?
Çok şükür vallahi güzel gidiyor.
Evet.
Zaten Ramazan bizim ne bileyim 11. ay değiller ya.
He.
12 ay onun içinde zaten. 11'i bu ayın içinde zaten hepsi.
Evet, hepsini topluyor bu ayda kurtaracak.
Bu hepsi topladı, bunlar. He, gerisi boş.
Eyvallah.
He.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi İstanbul'dakiler özellikle herkese selamlar, saygılar. Hepsini öptüm.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsin abim. Görüşmek ümidiyle.
Allah razı olsun.
Yarın iftarlığım senden ama.
İnşallah.
Tamam.
Gel
Yarın yemeklerim senden.
Erzurum'dan geldiğinde öbür fırına uğra hemen.
Ha sen öbür fırında mısın?
He, İftarlarımızda Evet.
Tamam. Tamam. Yarın oradan gelende uğradım sana.
Tabii.
Haydi Allah'a emanet sen.
Hadi Allah razı olsun.
Ağabey sen ne etsen, ne var ne yok?
Eyvallah, aleyküm selam.
Bugün 9. gün, neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel havalar serin. Kış havası zaten çok güzel gidiyor Ramazan.
Evet.
Senin de bu hizmetinden dolayı, Aşkale'yi tavsiye ettiğinden dolayı ben sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ağabey bütün insanların eşit olduğu bir yer var. Neresidir?
Eşit olduğu yer Allah'ın katıdır. Aşkale Karahasan köyü.
Karahasan köyünde kim eşit ki bize eşit?
Vallahi eşit.
<laughs>
Ekmek insanlar eşittir. Başka bilmiyorum da Allah katında eşittir.
Kabir desek ya abi.
Kabir değil ya.
Kabir değil mi? Tüm insanların eşit olduğu yer.
Eşit olduğu yer.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hepsini vallahi saygı selamlar. Hepsine hayırlı Ramazanlar diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun.
Çok sağ olasınız. Görüşmek ümidiyle.
Siz de sağ olun. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Ayağına sağlık.
Sağ olun. La neyse Mehmet abi. He? Kaçtın kaçtın. Daha da kaçamıyorsun.
Gel bize. Abi hoş geldin abi.
Buranın çıkışı da yok. Hoş bulduk. Nasıl? <laughs>
Allah razı olsun. Gel hele Sinan abi. Allah'ın seversen.
Ya.
Allah'ın seversen dedi. Gel dedi ya, yok beraber konuşacağız.
Ya bir dur ağa bey, ne oldu ya?
Sinan abime bayım neydi da?
Sinan abinden sana ne kardeş?
Olur mu? Ben onu görmemiş rahat edemiyorum.
Efendim Mehmet abi kamerayı ne zaman görse kaçan insanlardan bir tanesi.
Evet. Aynen doğru diyorsun. Sağ ol.
Bu sefer yakalandı. Arkadan çıkış da yok, kaçamıyor.
İyi yerde yakaladım ağabey. Peki ağabey, bugün Ramazan'ın 9.
Ha, sigara var mı? Sigara ver.
günü.
Evet Celal abi.
Neler söylemek istersiniz?
Valla Ramazan'ın 9. günü inşallah çok güzel gidiyor. Allah'ım kabul etsin.
Amin inşallah.
Vatana, millet, herkese sağlık, sıhhatli, sağlıklı inşallah tutmalar nasip etsin.
Amin. Amin. Peki Mehmet abi, tüm insanların, bak tüm kainattaki insanların böyle eşit oldukları bir yer var.
Yani
Neresidir?
ahiret. Allah orada eşit.
Öncesinde
Adalet. Eşitlik adalette olur.
kabir dese değil mi?
Tabii. Eşit he orada yani.
Herkes eşit.
Öbür dünyada eşit.
3 metre bez, cebi de yok.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
<laughs> Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşerilerimize sağlık, sıhhat diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah canlarına sağlık versin. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Celal Bey.
Görüşmek ümidiyle Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.
Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri. Ramazan'ın 9. günü ağabey nereye gitsen ile?
Allah nasip ederse fırına.
Fırına gitsen eğme geleceksen.
Allah nasip ederse.
Yaptıracağım mı yoksa hazır mı alacaksın?
Hangisi denk gelirse.
Hangisi denk gelirse.
He.
Peki ağabey bugün 9. gün neler söylemek istersiniz?
Allah Cenab-ı Allah herkese hayırlı Ramazanlar nasip etsin.
Amin.
İnşallah hayırlı bayramlar görürüz.
Amin inşallah. Ağabey bütün insanların eşit olduğu bir yer var. Neresidir?
Aşkale.
Yok Aşkale. Aşkale'de kim eşit ki ağabey? Biz bile eşit.
Biz eşittik. Bizden başka kim var?
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Hayır.
Görüşmek üzere. Değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, hemşerilerimizle yapmış olduğumuz röportajları, Ramazan'ın 9. gününde yapmış olduğumuz röportajlarımızı burada noktalıyoruz. Ne diyelim efendim, her şeyin gönlünüzce olduğu güzel bir ömür diliyoruz sizlere. Yarın bir başka programda görüşmek ümidiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.